Evet, şimdi bir cloze test sorusuyla birlikteyiz. 6 ile 10 arasındaki sorularımız cloze testler. Cloze testimizin 6. sorusu bir kelime sorusu. Hemen şıklara bakalım. Adana'da verilmiş olan prospect, beklenti, umut anlamına geliyor. Violation ifadesi ihlal manasında. Obstacle, engel, urgency, aciliyet, ambiguity ifadesi ise belirsizlik anlamına geliyor. Normalde cloze testlerde bu bakın ilk cümlemiz aslında boş bir cümle. İlk cümle içerisinde hiçbir ne yok? Boşluk yok. İlk cümleyi okumadan ikinci cümleye de aslında geçilse çok büyük bir kayıp olmaz. Ama ana fikrimizi almak, aynı zamanda işte tamamına dair bir fikir sahibi olabilmek adına ilk cümlemizde biz ne yapalım, okuyalım. Climate change, iklim değişikliği ne yapacak? Will increase, arttıracak. Neyi arttıracak? The risk of heavy rainfall, yoğun yağış riskini arttıracak. Eksi gidiyoruz burada. And storm surges ve storm, kasırga, fırtına dalgalarını arttıracak. Combining to cause, ne yapan? Birleşen, sebep olma adına birleşen. Neye sebep olma? Extreme flooding around the UK, Germany and other parts of Northern Europe. İngiltere, Almanya ve diğer Kuzey Avrupa kısımları etrafındaki aşırı derecede sele sebep olmak için birleşen yoğun yağış ve fırtına dalgaları riskini ne yapacak? Arttıracak iklim değişikliği. Şimdi devam edelim bakalım ne diyoruz. Coastal communities, kıyı toplulukları hali hazırda yüzleşirler. Hali hazırda kıyı toplulukları acaba ne ile yüzleşiyor? The boşluk of a worst case average sea level rise. En kötü durum ortalama deniz seviyesi artışının nokta noktası ile yüzleşiyor. Deniz seviye artışının ne ile yüzleşiyor? Bakın Edirne'den başlayalım. Deniz seviye artışının ambiguity, belirsizliği ile yüzleşiyor. Deniz seviye artışının aciliyeti ile birleşiyor. Deniz seviye artışının engeli ile birleşiyor. Deniz seviye artışının ihlali ile birleşiyor. Deniz seviye artışının beklentisi diyorum, dikkat. Beklentisi ile ne yapıyor? Yüzleşiyor. Böyle bir beklenti oluyor. Prospect ifadesini her daim pozitif olacak şeklinde nitelendirmeyelim. Negatif cümleler içerisinde de yer alabilir. Bu açıkçası belki de bu soru için ciddi kafa karıştırıcı noktaydı. Prospect'e gidebilir miyim? Acaba eksi veriyor mu şeklinde sorular aklımıza ne yapmış olabilir? Gelmiş olabilir. Yedinci sorum aynı cümlemin içerisinde bir bağlaç sorusu bu sefer. Hemen bakalım şıklara. Unless ifadesi messe, massa, medikçe, madıkça. Whereas, ken ya da oysaki, before, then, meden önce, so diye ya da mekmak için, as, Dıkça, dikçe, dığı için anlamlarına ya da ken anlamlarına geliyor. Ne diyorduk? Coastal communities, kıyı toplulukları halihazırda yüzleşiyorlar beklentisiyle. Neyin? Kötü bir şey beklentisi ile yüzleşiyorlar. Isılar ne yaptıkça dikkat? Arttıkça diyeceğim burada. Dıkça, dikçe anlamımı katan ifadem as burada doğru cevap olacak. Unutmayalım. As ifadesi özellikle subject verb geldiğinde ve bakın dikkat obje yendiğinde dıkça dikçe anlamına gelir. Aslında şunu da diyebiliriz. Boşluk verildi, subjem ve verb'üm var. Objem ne olmuş? Atılmış ya da yok. As bağlacı öncelik vereceğimiz bağlaçlardan ne olmalı? Birisi mutlaka ama mutlaka bu durumlar için olmalı. 8. sorum bir edat sorusu. Hemen bakalım. Ancak Emanuela Bevacqua kimmiş? At the University of Reading UK ve arkadaşları found buldular. Neyi buldular? The risk from rising seas. Yükselen denizlerden gelen riski tespit ettiler. Bakalım tespit ettiler. Neyi tespit ettiler? Burada aslında gizli bir neyim var? That ifadem var. Found that the risk from rising seas, yükselen denizlerden gelen riskin may be aggravated, ağırlaştırılabileceğini, daha böyle yoğunlaştırılabileceğini tespit ettiler. Daha da fazla. Neyle? Compound flooding, birleşik sel yoluyla, birleşik sel tarafından anlamlarına gelen burada Denizli doğru cevap olacak. Buradaki ifademde çok dikkat, unutmamamız, mutlaka görmemiz gereken ifademiz may be aggravated ifadesi. Bu ifade nasıl verilmiş? Pasif verilmiş. Ben demiyorum ki her pasif fiilden sonra mutlaka by gelecek. Ama by eğer tarafından, eğer bu buna araç oldu ise ne yapıyorum? By'a gidiyorum. Bakın ne yapıyor? The risk, risk ifadesi birleşik sel tarafından arttırılabilir, ağırlaştırılabilir şeklinde bir ifade. Burada ne yapıyorum? By'a gidiyorum. Dokuzuncu sorum bir kısaltma sorusu. Şıklara bakalım. Adana'daki having aktif bir kısaltma. Bursa'daki to have yine aktif bir kısaltma. To verb olduğunu mutlaka ama mutlaka burada ne yapalım? Görelim. To verb ifadesinin bazı neydi? Öncesinde kısmi olarak gereklilikleri mevcuttu. To have had ifadesi Ceyhan'da verilmiş. Aktif bir ifade, zaman önceliği var. Denizli'deki to be had ifadesi pasif bir to verb olduğunu görelim. Being had ifadesinin de pasif olduğunu görelim bakalım. Emanuel Bevacqua ne yapmış? At the University of Reading burada ve arkadaşları buldular. Neyi? Yükselen denizlerden gelen riskin ne yapılacağını, ağırlaştırılabileceğini daha fazla. Neyden? Birleşik sel tarafından. Ki orada yoğun yağış ve fırtına dalgaları occur Simultaneously bir arada olur. Birleşik olarak olur. Ne için? To have greater impact. Daha yoğun etki yapmak için bir arada olur. Bakın dikkat. Make, mak için diyorum. Eğer ki boşlukta verilen bir ifade bir kısaltma ise ve kısaltma sorusu ya da gerund infinitive sorusu ise ve ben burayı çevirirken make mak için diyorsam mutlaka ama mutlaka to verb seçeceğim. Şimdi burada eğer to verb seçecek isem bakın dikkat, aktif kullandığımı da göz önünde bulundurup Denizli'deki pasif to verb'i eledim. Verb ing'lerimi eledim. Elimde kaldı Bursa ve Ceyhan şıkkı. Ceyhan şıkkının doğru cevap olabilmesi için mış olmak için, yani to have had öncelik bildirir. Zamansal olarak occur fiilinden daha önce olmuş olması gerekir. Böyle bir durum da burada söz konusu değil. O yüzden Bursa şıkkı to have burada doğru cevap. Tekrar çeviriyorum. Yoğun yağış ve fırtına dalgaları ne yapıyormuş? Büyük etkiyi eş zamanlı olarak yapmak adına, yapmak için meydana gelir diyorum ve doğru cevabım Bursa oluyor. 10. sorum bir bağlaç sorusu. Hemen bakalım. Therefore bu yüzden, instead yerine, but ama, otherwise aksi takdirde, on the contrary aksine anlamına geliyor. Sadece burada girdi yapmak gerekirse instead ifadesi kendinden önce genellikle bir negatif ifade varlığını çok sever. Otherwise ifadesi de kendi içerisinde would'u ya da could'u çok sever diyebiliriz. Baktım. The results don't account for. Account for burada açıklamak anlamında kullanılmış. Sonuçlar açıklamaz. Neyi? Savunmaları ve yerel topografiyi açıklamaz. Böyle bir açıklama yapmıyor. Eksi bir ifade. Bevechua says the potential hazard from compound flooding should still be factored into. Bakın yani şunu söylemeye çalışıyor. Biraz önce bir sürü şey söyledik diyordu. Bir sürü etki yaptığına dair. Ama sonuçlar savunması ve lokal topografiye gitmez. Bunlarla bağlantılı değildir diyor. Bevechua neyi söylüyor? Potansiyel riskin, birleşik selden gelen potansiyel riskin yine de still'i burada mutlaka ama mutlaka still'i ne yapmamız lazım? Üzerinde durmamız ve görmemiz lazım. Yine de ne yapıyormuş bu? Yine de factor into. Factor into ifadesi içine almak, yerleştirmek, hesaba katmak anlamına geliyor. Should still be factored into yine de hesaba katılmalı. Neyin içerisine katılmalı? Risk değerlendirmeleri içerisine katılmalı. Ne için? Kıyı toplulukları için. Sonuçlar savunma ve yerel topografiyi hesaba katmaz. Bunu önemsemez. Yine de ama yine de diyorum. Bakın dikkat. Ama diyorum Ceyhan şıkkındaki but tabii ki burada Doğru cevap oluyor. Biz burada şu notu da vermekte kesinlikle bizim faydamız var. Bakın still gibi, not gibi, only gibi ifadeler, bunun dışında no gibi ifadeler, yine merely, solely gibi ifadeler, yine comparative ya da süperlatif ifadeler. Bakın bu ifadeler oldukça değerli. Other'lar, another'lar, bu ifadeler genellikle ve genellikle neyi çeker? Zıtlık ifadelerini ne diyebiliriz? Çeker diyebiliriz. Tıpkı burada da neyi çektiği gibi, but'ı çektiği gibi but burada doğru oluyor. Son cümlemi çeviriyorum. Bugün, today. Neymiş bugün? The greater risk of such floods in Europe. Avrupa'daki böyle sellerin en büyük riski is in the south. Nerededir? Güneydedir şeklinde çevirdim.